Evet, hazır.
İki bebeği ki ikisinin de ilk çocukları deprem sonrasında bulundular. D N A testi yapıldı ve çocuklar, bebekler...
Biraz
Güre, Güre sen böyle gel.
Yok, biz Adana'dayız. Ha şey, Fatih Bey bizim Çukurova müdürümüz, evet.
Abim yatıyordu. Bir anda baktım deprem oluyordu. Eşim bana seslendi, dedi kalk deprem oluyor. Kalktım kadar dışarı çıkacaktı. Bina, bina yıkıldı. Alt, bebeğim altında kaldı. Altında kaldı. Millet sağ olsun kurtardı. Kayboldu, aradım, aradım bulamadım. Büyükşehir Hastanesi'ne geldim Mersin'e. Oraya geldim, kızımı buldum, buraya sevk ettiler. Sosyal hizmetleri müdür bizi buraya gönderdiler. Burada deney testi yaptılar. Kanı olumlu çıktı. Çok memnunuz. Çocuğumuza yetiştik.
İlk çocuğunuz mu?
Evet, ilk çocuğum.
Neler, neler hissettiniz?
Vallahi vakit geçiremedik güzel. Akşam, gündüz hep ağlıyordu kızım için. Çok sevindim. Çok çok sevindim kızıma kavuşma.
İlk çocuğunu görünce, kucağına alınca neler hissettin?
Evet. Evet. Vallahi sanki ilk doğum yeni doğdu. He vallahi. Çok özlemişim kızımı.
Sevindim, hala inanmıyorum kavuştuğuma. Çok sevindim. Allah razı olsun hepinizden de. Çok sevindim.
Yani nerede, çocuk nerede olduğunu bilmiyor. Ondan sonra buraya haber buraya olduğunu buraya geldik. Benden annesi geldi. Müdür Bey bize yardımcı oldu. Allah razı olsun ondan.
Oğlum.
E şimdi bak deney testi çıktı. Çocuğumu kavuştuk. Çok mutluyum. Allah sizden razı olsun.
Kızım.
Ona iyi bakmışlar mı? Onu iyi gördün mü?
Hello.
İyi iyi, çok iyi. Ya çocuk buraya beş kilo geldi.
Hello.
Şimdi belki sekiz kilo oldu.
Hello.
Oldum. Yani bu benim oğlum, nasıl yani mutlu olmayacağım?
Ha, çocuk bizdeydi. Deprem akşam oldu biliyorsunuz. Biz evdeydik. Ee, çocuk biz çıktık. Çocuk enkaz altında kaldı. Ondan sonra çıkarttık. Ambulans geldi, geldi aldı bunu. Daha buraya kadar Mersin'e, şehir hastanesinde. Biz bilmiyorduk nerede olduğunu bilmiyorduk. Aradık, aradık. Bu sefer buraya getirmişler. Çocuk yani annesi babası yok. Biz yoktuk o zaman. Buraya getirdiler. Sağ olsun yani iyi baktılar. Biz geldik, haber olduk buraya buraya oldu. Bulduk. Ee, bu sefer deney testi yaptırdık. Deney testi çıktı. Çocuğumu kavuştuk. Çok çok ha, bak tutmuş.
Neler hissettin şimdi eline, eline tutmuşsun. O da senin eline tutmuş.
Evet, çok mutlu hissettim.
Mutlu musun evladım?
Evet, çok mutluyum. Çok.
Mama.
Hmm, da, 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 da. Demiyor, demiyor.
Yine bir gönderelim. Sana.
Bebekler de acıkmış olabilirler.
Aynen. Sabah versek on numara beş ya. Akşam bir gün oturur.
Evet, depremden sonra Hatay'dan Mersin Şehir Hastanesi'ne bebeklerimiz getirildi. Ee, tedavilerin tamamlanmasının ardından Mersin Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüz tarafından devlet korumasına alınarak çocuk evleri sitemize bebeklerimizi yerleştirdik. Ee, yapılan araştırmalar sonucu kimliksiz bebeklerimiz ve ilgili anne babalardan alınan kan örnekleri yapılan D N A incelemesinde uyumlu oldukları tespit edildi. Bebeklerimizi ailelerimize kavuşturmanın sevincini ve mutluluğunu yaşıyoruz.
Evet.
Oğlum oğlum kızdı.
Adını ne koydunuz?
Seslen.
Kızdı.
Bessam.
Evet.
Kızdı.
Ne iş yapıyordu?
İnşaat. İnşaat.
Soyadı neydi merak? Evet. Tamam. Değil mi, aldın mı? Tamam.